Merhaba tekrar, ben Aykut Yavuz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımın adı Aykut Yavuz Fransızca Dersleri. YouTube'a yazdığınız zaman da çıkıyor. Abone olmak ücretsiz, abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımda da içerikler paylaşıyorum. Orada bir link var profilimde, bio'da. O bağlantıya tıklarsanız bütün kaynaklara ulaşırsınız. Bu videoda her cümleyi iki kez tekrar edeceğim. Sizler de tekrar edebilirsiniz. Sonra da Türkçe açıklamasını anlatacağım sizlere. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Çevrenizde paylaşmayı da unutmayın. Şimdi dersimize başlıyoruz. Yani konuya başlıyoruz. Je me prépare. J'arrive tout de suite. Je me prépare. J'arrive tout de suite. Hazırlanıyorum. Hemen geliyorum. Diğer cümle. Tu peux répéter s'il te plaît? Tu peux répéter s'il te plaît? Lütfen tekrar edebilir misin? Diğer cümle. Je suis un peu occupé en ce moment. Je suis un peu occupé en ce moment. Şu anda biraz meşgulüm. Devam ediyoruz. On se parle plus tard? On se parle plus tard? Sonra konuşur muyuz? Veya sonra konuşalım mı? Diğer cümle. J'ai besoin de 5 minutes. J'ai besoin de 5 minutes. 5 dakikaya ihtiyacım var. Diğer cümle. Je ne sais pas encore. Je vais réfléchir. Je ne sais pas encore. Je vais réfléchir. Henüz bilmiyorum. Düşüneceğim. Devam ediyoruz. Ça me fait plaisir de te voir. Ça me fait plaisir de te voir. Seni görmek beni mutlu ediyor. Ça me fait plaisir de te voir. Diğer cümle. Tu veux sortir un peu? Tu veux sortir un peu? Biraz dışarı çıkmak ister misin? Diğer cümle. Je reviens tout de suite. Je reviens tout de suite. Hemen dönüyorum. Devam ediyoruz. Je suis fatigué. Je vais me reposer un peu. Je suis fatigué. Je vais me reposer un peu. Yorgunum. Biraz dinleneceğim. Diğer cümle. C'est une bonne idée. J'aime ça. C'est une bonne idée. J'aime ça. Bu iyi bir fikir. Bunu sevdim. Diğer cümle. Je dois finir quelque chose d'abord. Je dois finir quelque chose d'abord. Önce bir şeyi bitirmem gerekiyor. Devam ediyoruz.
Tu as raison. Tu as raison. Haklısın. Tu es où maintenant? Tu es où maintenant? Şu an neredesin? Neredesin şu an? Diğer cümle. On se voit demain? On se voit demain? On se voit demain? Yarın görüşür müyüz? Veya yarın görüşelim mi anlamına da geliyor. Evet, burada bu ders videosunu bitiriyorum. Bu günlük hayattan cümleleri tekrar etmeyi unutmayın. Defterinize not alabilirsiniz. Benden sonra da tekrar edebilirsiniz telaffuzu geliştirmek için ve günlük hayattan cümleler bilmeniz ve kelime öğrenmeniz için bu videoları tekrar tekrar izlemeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamda paylaştığım içeriklere de çok dikkat edin. Onları da tekrar edin. Bir de web sayfam da var. O da Instagram sayfamda, hesabımda, profilimde bir link var. Orada PDF dijital kitaplarım, basılı Fransızca temel dil bilgisi kitabıma ve diğer bütün kaynaklara YouTube kanalıma da o linkten ulaşabiliyorsunuz. Oraya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Web sayfamın linki de orada. Bütün yol gösterici makaleler, tavsiyeler size bir rehber niteliğinde. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Yani o beğen işaretine basmayı unutmayın.